Ben dünya ben canavarım. Evet arkadaşlar, diğer videoda noob'dum. Ama canavar olmaya karar verdim arkadaşlar. Arkadaşlar canavarıma da kontrol edemiyorum. Her herkese vuran vuruyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar bana vuran canavar yok ediyor bu karakter. Bakın tipimde böyle. Bak benden korkuyor, kaçıyorum Jack. Hala bu da geçen yaptığım noob evi hatırlarsanız. Bak bu creeper'lar korkmuyor. Creeper'ları bir türlü eğitemedim arkadaşlar. Arkadaşlar tam patlayacakken öldü keriz creeper. Arkadaşlar şu an Enderman bile karşımda duramaz. İsterseniz deneyeyim. Arkadaşlar. Hı. Bak tam bir keriz. O kadar güçlü vuruyorum ki karşımda duramamaya karar verdi. Ama keriz sinirleniyor da. Ben öldürmeye çalışsam bir şey yap. Bak kaçıyor, o kadar güçlü vuruyorum ki. Arkadaşlar gördün mü? Vuracağım diye bu intihar eder. Arkadaşlar sizin için bir şarkı çalacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar güçlü vurduğumuz için de şarkı şeyi bozulmuş. Of. Arkadaşlar bugün çok yemeğimiz oldu.
Bu endermenler tam bir keriz. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şimdi pusu kurup ona vuracağım. Arkadaşlar vurmaya cesaret de edemiyor. Sadece ağzını açabiliyor kar karşı korkutmak için. Endermenler ağzını açınca korkuyorlar ya. Arkadaşlar. Aa, keriz çatıya ışınlanmış. Aa, kaçıyor. Oğlum sen benim yarım kalbimi bile götüremezsin saç. Ah. Arkadaşlar biz bu karakter olduğumuz sürece Granny bile bize bir şey yapamaz. Ben size söyleyeyim. Ama gerçi oyunda Granny... Ha, neyse ben söylemek istedim. Bak oyunda Herobrine yumurtası çıkarsam Herobrine de gelmez hiçbir yere. Bak Endermanlar bir şey yapamıyor. Herobrine ne yapacak Allah'ım? Ama Herobrine de sadece yarım kalbimi götürür, ben de onu öldürürüm.